Milas'a vücut geliştirme alanında bir yeni ödül daha geldi. Tabii bu ödülü alan ben değilim. I F B B Santonja World Cup Türkiye. Türkiye'de ilk kez düzenlenen bir turnuva. Bu turnuvada dünya üçüncülüğü Milas'a geldi. Bu ödülün sahibi de Ragıp Bakır hocamız. Hocam öncelikle bu turnuvaya nasıl hazırlandınız? Nasıl bir süreçten geçtiniz? Bunları bize anlatır mısınız?
Şimdi şunu belirteyim, önce bu madalya sana daha çok yakıştı.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> O yüzden inşallah sana da nasip olur. Şimdi bu, bu turnuvaya nasıl hazırlandık? Çok böyle bir büyük emekler var aslında. Ee, hani aylarca yapılan antrenmanlar, diyetler, ondan sonra zamanından, belki maddi durumundan verdiğim fedakarlıklarla beraber. Hani bu, bu bir sevda işi aslında. Hani maddi bir karşılığı olmadan yapılan bir iş. Hatta götürüsü olan bir iş. Öyle bir e, nasip oldu, girdik diyelim.
Uluslararası bir turnuvaydı hocam bu herhalde. Dünyadan farklı farklı katılımcılar geldi. Sizin başarınız ve ödülünüz nedir?
Aynen öyle. Uluslararası bir yarıştı bu. E, farklı ülkelerden sporcular vardı. Hep, tamamı belki de kendi sikletlerinde şampiyonluklar yaşamış, güzel, sağlıklı, kaliteli sporcular vardı. E, başarımız iki siklette biz e, girdik. Tek yarışta öyle bir hakkımız vardı. Hem klasik fizikte hem de büyükler e, seksen kilo bodybuilding, hard body'de girdik. E, seksen kilo hard body'de dünya üçüncülüğü geldi. Öyle bir madalya alma şansımız oldu. Diğer klasik fizikte de bir final yaptık. Beşincilik yaşadık orada da. Daha önce de onunla ilgili dünyada derecelerimiz vardı. Milli takımda olsun, İspanya'da veya burada farklı organizasyonlarda. Ee, güzel oldu, keyifli oldu. Milas'ımıza bir madalya daha getirmiş olduk. Hem sporcu yetiştirip e, şampiyon yapıp hem e, kendin turnuvalarda aktif olarak spor yaparken şampiyonluklar yaşamak ayrı bir duygu. Ama öğrencinin, senin hazırladığın bir öğrencinin şampiyon olması o paha biçilemez.
Hocam röportaj sırasında benim boynum ağrıdı. Yani ben madalyayı taşırken boynum ağrıdı. Eminim ki siz de bu uzun süreçte çok ciddi çalışmalar yapıyorsunuz. Bu çalışmaların zorlukları da nelerdir? Bunlardan da kısaca bahseder misiniz?
Yani şimdi e, karnın açsa, yeteri kadar beslenemiyorsan bir kere çok fazla sabırsız olabiliyorsun bu süreçte. Belki istemeden kırdığımız ya da işte e, antipatik göründüğümüz insanlar olabilir. Hepsinden şimdiden e, yeniden e, tekrardan özür dilerim. Eğer öyle bir kırgınlığımız olduysa, birini kırdıysak. Yani zor, e, sağlığını bir kenara belki de koyuyorsun. Hani spor sağlık için yapılır ama müsabık bir sporcunun yarışırkenki durumunda birazcık daha sağlığından da ödün veriyorsun. O konuda biraz daha da hani böyle bilinçli ilerlemek de gerekiyor. Sonuçta sen bu sporun bir hani bulunduğun ya da tanındığın çevrede bir şeysin. Hani nasıl derler?
Temsilcisi.
Tabii temsilcisisin, bir örnek olmak zorundasın. Yaptığın hareketlerle, antrenmanınla, dışarıdaki yaşantınla. Mesela ben sizi biraz önce beklettim iki üç dakika. Bunun için sizden tekrar özür dilerim. Çünkü öğünüm yoktu. Unutmuşum öğünü. Öğün için eve gitmem lazım. Öğünümü hazırlayıp geliyorum. Hep yanında taşımak zorundasın. Ee, hani böyle dışarıdan bakıldığında e, hani çamur at izi kalsın olayı biraz bizim spor adına şeydir işte. Onu kullanıyor da bunu kullanıyor da. E kullanın yapın o zaman diyorsun, kalıyor insanlar. Ama her ne olursa olsun bizim spor adına ben öğrencilerime de söylüyorum. Büyüdükçe küçülmek, mütevazı, yaptığın sporu insanlara sevdirebilmek, etrafına faydalı olabilmek, asıl insanı tatmin eden duygu bu. Ee, tabii hedeflerimiz de var. Yani e, yaşımız da ilerliyor. Evet, e, belli bir yaşa da geldik. Amacımız o bizim güzel bayrağımızın altında o güzel İstiklal Marşımızı okutmanın vereceği gururu yaşayıp öyle bırakmak. İnşallah bunun için de çalışmalara devam edeceğiz.
Biz de T V kırk sekiz olarak sizlere başarılar dileriz. Madalya için de Milas'a getirdiğiniz için yine başarılar ve tebrik ederiz.
Sana denemeli.
Teşekkür ederiz. Evet, bugün e, Ragıp Bakır hocamızla birlikteydik. Hocamız bu madalyayı almak için büyük bir emek gösterdi ve Milas'a bir madalya daha getirdi. Tebrik ediyoruz, kutluyoruz hocam.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Size de kolaylıklar diliyorum. İnşallah yeni röportajlarla, yeni madalyalarla beraber oluruz. Biz buradayız.
Biz tabii hocam dedi stresli, agresif oldu. Biz şampiyon olduğunda geleceğiz buraya hocam. O süreçte değil.
O zaman pamuk gibiyiz değil mi?
Şampiyon.
O zaman çok şeyiz böyle hani aa, şeker gibi adam. Hakikaten yani o süreçte bayağı bir sıkıntılı dönemler yaşayabiliyorsun. Ee, ama sonuç güzel olunca tabii her şeyi unutturuyor. Milas'ımıza hayırlı olsun diye.